Evet arkadaşlar, Kıbrıs geceleri böyledir. Kıbrıs akşamları arkadaşlar.
Murat.
Ne ala Otman?
Cansam.
Can sen bağ mı?
Fayda özüne.
Oldu onu da daha. Evet arkadaşlar, bakın adamlara lebalep. Burası arkadaşlar Kıbrıs Girne Liman. Deniz boyu arkadaşlar.
Kendi haznesi var.
Evet Odan Hanım.
Evet Murat Bey.
Güzel Kıbrıs'ımızı yine de koronadan sonraki hali.
Evet. Artık dönelim yani. Yeter korona korona. Bıktık yani.
Evet arkadaşlar, şu anda limana doğru geliyoruz. Bu da biziz arkadaşlar. YouTube kanalıma herkes abone olmayı rica ederim arkadaşlar. Güzel de videolar gelecek. Ne kadar insan çok bugün.
Aynen. Açıldı artık her taraf.
Cumart Cumartesi ya bugün.
Ramazan bak oğlum bak.
Bak söyle, ben de YouTube'a şey çekiyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sezonu açmış bulunmaktayız yani. Her taraf lebalep.
Evet arkadaşlar, denize on yirmi metre kaldı arkadaşlar. Bu güzel Kıbrıs Girne'nin en güzel caddelerinden biridir arkadaşlar. Güzel caddelerinden en güzel biridir arkadaşlar. Böyle Kardeşler Lokantası arkadaşlar burası. En çok müşteri çeken yerlerin biridir. Geldik arkadaşlar denize.
Bak çocuklar ne yapıyor?
Evet arkadaşlar. Böyle denize geldik arkadaşlar şimdi.